Tepebaşı Belediyesi'nin son bir yıllık ve totalde de son dört yıllık iki bin dokuzdan iki bin on üçe kadar dört yıl içerisinde neler yapıldı, neler yapılmadı bunun bir değerlendirmesi olacak. İlk başta bir e, Tepebaşı Belediyesi iki bin dokuz Ocak-Şubat ayları itibariyle seçim öncesindeki binalarımızın, yapılarımızın durumu neydi? Bir onu görelim. Buradan başlayalım. Gençlik Merkezi, Belediye Meclisimiz, spor alanları, spor aletlerimiz, halı sahalar, doğal yaşam merkezi, okul ve cami temizlikleri, bakın yeni dönemde değil, o dönemden beri devam eden bu uygulama. Engelliler Sosyal Yaşam Merkezi, engellilerle ilgili dağıtımlar, belediye hizmet binası, nikah salonu, gençlik merkezi, kadın sığınma evi, bunlar hep o dönemden kalan yerler. Çocuk kütüphanesi, sosyal tesisler, mahalle düzenlemesi, pazar yerleri, açık kapalı pazar yerleri, belde evleri, belde evleri, aşevi, sosyal yardım merkezi, asfalt çalışmaları, muhtarlık binaları o dönemde yapıldı biliyorsunuz. Yeni yapılmış olan yok. O dönemde yapılan parklar yetmiş iki adet. AK Parti döneminde yapılan parklar iki bin dört iki bin dokuz arası yapılan parklarımız. Evet. dokuz yılında az önce slide gösterimizde gördük. Tepebaşı Belediyesi'nde seçimler öncesi görev e, değişimi olduğu andan itibaren olma aşamasında Tepebaşı Belediyesi'ndeki yapılan faaliyetleri gördünüz. Şimdi önümüzde de dört yılın sonunda e, gelen bir faaliyet raporu. Elimizdeki bu faaliyet raporundaki belirtilen e, yapılan hizmetlerin yüzde yetmiş sekseni bizim bir önceki dönemde yapılanlar. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört döneminde Başkan Ataş tarafından yapılan belde evi sayısı üç. Onun dışında yapılan belde evleri iki bin dört iki bin dokuz döneminde yapılmış. Pazar yerleri aynı dönemde yapılmış. Paylaş, e, sosyal yaşam merkezi, doğal yaşam merkezi aynı dönemde yapılmış. Kadın sığınma devi, e, evi bizim dönemimizde yapılmış. Diğer e, bütün eserlere baktığımızda bu eserlerin yüzde yetmiş sekseni bizim dönemimizde yapılmış. Şu anda Tepebaşı Belediyesi'nin borcu yaklaşık elli milyon T L, yaklaşık değil tam olarak elli milyon T L. Fakat geride kalıcı hiçbir eser yok. kırk milyon T L borçla belediye devralındığında karşılığında en temel iki tane eser var. En temel büyük eser var. Diğerlerini tek tek saymıyorum. Bunlardan bir tanesi belediye hizmet binası, diğeri Pazar yeri ve düğün salonu olarak yapılan Şirintepe Yeşiltepe sınırındaki binamız, bu ikisinin toplam maliyeti yirmi beş milyon T L. Şimdi kırk milyon T L borç devra-, devraldık. Karşılığında yirmi beş, otuz, otuz beş milyon T L'lik bir karşılık var. Geldiğimiz noktada elli milyon T L Tepebaşı Belediyesi'nin borcu var. Yapılmış, tamamlanmış hiçbir bina yok arkadaşlar. Emlak vergileri ilgili hatırlarsanız çok söz söyledik. Emlak vergileri ilgili çok toplantı yaptık. Çok vatandaşımızı uyardık. Bize her seferinde şunu söylediler. Bu bizimle ilgili değil. Bu bizim sorunumuz değil. Bunu merkezi hükümet yapıyor. Emlak vergilerini biz düzenlemiyoruz diye Başkan Ataş ve ekibi sürekli gittiği yerlerde bunu iddia etti. Biz şu anda komisyona girecek bütün komisyon üyelerimizi, muhtarlarımızı buradan uyarıyoruz. Lütfen iki bin dokuzda düştüğünüz hataya düşmeyin. Madem daha önceki dönemde kendilerine ait değildi, geçen toplantıda, Büyükşehir toplantısında niye Büyükşehir Başkanı dedi ki ben Balt Belediye Başkanlarıma talimat verdim. Bunları tek aman dikkat edin, düzenleyin, yanlış yapmayın. Başkan Ataş dedi ki evet biz önlemlerimizi aldık, gerekeni yapacağız. Geçen dönem bize ait değil, bizle ilgisi yok diyenler şu anda diyorlar ki evet bunu, bunu biz yapacağız, biz düzenleyeceğiz. Ee, geçen dönemden bahsettik. yetmiş iki tane park yapılmış. Şu dönem yapılan parklara bakıyoruz. Geçen dönemin bir yenilemesi. Geçen dönem yapılan parkların dışında bir tane büyük parkımız yapılmış. Hayrettin Karaca Parkı. Onun dışında park yenilemeleri var. Diğer parkların da hala mülkiyet durumları belli. Hayrettin Karaca Parkı'nın şu anda ne halde olduğunu bir görelim. Hayrettin Karaca Parkı işletmeci bırakmış gitmiş. Parkın üzerine ölü toprağı serpilmiş. Gelen geçen kimse yok. Bakın bırakılmış gitmiş ama sanki tadilat var gibi.
Yok öyle bir şey.
Tepebaşı'nda hala altyapısı yapılmamış, hala yağmur suyu yapılmamış, hala kanalizasyonu yapılmamış, hala imar durumu çözülmemiş mahallelerimiz var. Bunu Büyükşehir Belediyesi ve Tepebaşı Belediyesi birlikte yapmak, birlikte çözmek durumunda. Fakat bu da çözülmemiş. Fakat Tepebaşı'nda hala imarsız yerlerimiz var. Hala altyapısı olmayan yerlerimiz var. Dolayısıyla bu uyum sağlanamamış. Bu uyum sağlanamadığından dolayı vatandaşımız gereken hizmeti alamamış. Buna ilişkin bölgemizde, evet, burası bakın imarsız alanlar. Bu bölge Sakintepe Mahallesi. Bu bölgede imar yok, vatandaş ev yapıyor, ruhsatını alamıyor. Burası bir sene önce kazınmış. Bir sene önce asfalt yapılmak üzere kazınmış ve bir senedir bekleyen bir yolumuz. Bakın burası bir sokak.
O da bir seneye geçti.
Yani so-, burası da bir yıldır bu şekilde duruyor. Belediyenin karşısındaki, belediyenin önündeki makam odasının önündeki bir sokak. Yanlışlığı hep beraber görüyoruz. Sokak neresi? Dubai ile ayrılan bölüm neresi? Özel mülkiyet mi, kamudur, nedir, neye göre açılmış? Onu da anlamak mümkün değil. Böyle bir Alzheimer merkezi açılmasına karşı değiliz ama usul yanlış. Meclis kararı eksik. Encümen kararıyla bu yapılıyor. Sayın Başkan daha sonra bunu meclise getirip bizlere açıklama yapacağını ve bu konuda yetki alacağını bildirdi. Bu tutanaklarda var. Tutanakları ben okudum, söyledim. Eskişehir'de bu bir ilk değil. İlk proje olarak sunuluyor.
Alzheimer merkezi ile ilgili açıklama. iki yüz elli kişi kapasiteli Alzheimer merkezi. iki yüz elli kişi kapasiteli böyle bir merkez yok. Sadece yirmi kişilik alınmış bir ruhsat var. Biliyorsunuz bunun ruhsatı Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan alınıyor. Şimdi diyorlar ki siz Alzheimer merkezine karşı mısınız böyle bir hizmete? Hayır, böyle bir hizmete karşı değiliz ancak bu hizmetin sunuş şekline, bu hizmetin veriliş şekline karşıyız. Tepebaşı Belediyesi maalesef hizmetler alınması gereken bir belediye. Barlar sokağıyla, şarap festivalleriyle, bunun dışındaki ucubelerle, yani hep polemik konusu konularla gündeme geldi. Peki binanın eski hali. Devam edelim. Devam edelim. Bakın iki tane bina var. Sağdaki soldaki bina. Bunlar ikisi de mahkeme tarafından yıkım kararı alınan ve Danıştay kararıyla son verilen ve yıkılması gereken ve bunun tahsilatının da Osman Anadolu Üniversitesi'nden yapılması gereken bir yer. Şimdi bununla ilgili tamamıyla ilgili yıkım kararı çıktı. Ancak şu anda ne durumda? Şu andaki evet. Şu andaki durumda bina, bak soldaki bina yok. Soldaki bina yıkılmış, kaldırılmış. Sağdaki bina olduğu gibi duruyor. Soldaki binanın enkazı burada kaldırılan parçalar. Sağdaki bina duruyor. Biliyorsunuz bunun faturası ödemesi Engin Ataç'a çıkacağı için, çıktığı için yasal olarak mahkeme kararıyla başkan bunu yıkıp da faturasını göndermek istemiyor. Hala bu bina duruyor. Sazova Kültür Merkezi ile ilgili broşürde yine bir uygulama var. Ancak bu Sazova Kültür Merkezi'ni biliyorsunuz dört yıl oldu. Sadece dış cephesi yapıldı. Zannediyorum şu anda yapılanın bir dört katı kadar daha burada yapılacak iş var. İçinde dışında toplamında. Sazova Kültür Merkezi ölü bir vaziyette. Hazineler Projesi bir Tepebaşı Belediyesi projesi değildir. Bir bakanlığın, Kültür Turizm Bakanlığı'nın projesidir. Bunu da net olarak ortaya koymamız lazım. Evet, sonuç olarak e, Tepebaşı Belediyesi'nin dört yıllık faaliyetini değerlendirdiğimizde dört yıllık içerisinde katlanarak giden borç, ödenmemiş rakamlar, hala bu borcun artması ve daha fazla borç isteme söz konusu. Yapılan hizmetler ortada, yapılan binalar, eserler ortada. Kiralama yoluyla pek çok para ödüyoruz, tadilatlara çok miktarda para ödüyoruz. Ee, kalıcı eser, kalıcı projemiz yok. Kalıcı eserle, kalıcı projeyle birlikte devam etmek istiyoruz. Zira bunların hiçbirisi belediyenin, kişilerin şahsına kalacak şeyler değil. Bunlar kamunun malları, bunlar kamuya dönen, yani bizlere dönen, halka dönen hizmetler. Yani burada kazanılan her bir belde evi, kazanılan her bir kadın sığınma evi, kazanılan her bir pazar yeri, kazanılan her bir hobi bahçesi. Yani yapılan her şey vatandaşımıza kalıyor, kamuya kalıyor. Yani yönetim bugün olur, yarın başkasıdır. Fakat biz istiyoruz ki Tepebaşı Belediyesi kalıcı eserler üretsin. Tepebaşı Belediyesi kalıcı eserlerle anılsın. Borçlarla değil, kalıcı eserlerle hatırlansın. Bunu istiyoruz. Ben e, bu duygularla, bu düşüncelerle dört yıllık faaliyeti bu şekilde değerlendirdiğimizi söylüyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.